Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere tavan sensörü nasıl bağlanır onu, onu göstereceğiz. Ee, gördüğünüz gibi elimizde Netelsa'nın bir tavan sensörü var. Kapağını açıyoruz. Ayar düğmeleri var burada. Arkasında da klemensi, e, F, faz, nötr, lamba ve lambanın nötrü var. Şimdi burada bağlantımızı yapıyoruz. Ee, enerji kablomuzun fazını F'ye bağlıyoruz. Sensörümüzdeki F klemensine. Nötrü de nötrün olduğu yere bağlıyoruz klemensteki. Diğer e, L L yazan klemens yerindekilere de lambanın bir ucunu bir kısmına da diğerini bağlıyoruz. Ondan sonra tırnaktaki yerlere klemens oturtuyoruz. Daha sonra burada ayarlarımız var. Ee, gece ve gündüz ayarı ve zaman ayarımız var. Bu beş saniyeden beş dakikaya kadar zaman istersek ayarlayabiliriz. Burada da sadece gündüz ve gece yanmasını istiyorsak ona göre ayarlarımız var. Biz burada e, gündüz yanmasını isteyeceğiz. Şu an buna göre ayarımızı yaptık. Şimdi kapağımızı da kapatıp denemesini yapacağız. Evet, şu an kımıldamadan duracağım. Sensör kapanacak. Evet, şimdi elimi hareket ettirdiğim zaman sensör yanacak. Lamba yanacak. Gördüğünüz gibi işlemimiz bu kadar. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.